Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili İkizler Burcu, haftalık burcunuzu yapıyorum. Yıldız Burçlar kanalına hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Aşk, kariyer, neyse şansınızı versin. Beni izleyenin şansını versin. Sevgili İkizler Burcu, sizin için yapıyorum haftalık burcunuzu. Hepinize teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlarıma, olana veya olmayana. Beni izleyenin şansını versin. Aşk, sağlık, kariyer, para, neyse beni izleyenin şansını versin. Sevgili kardeşlerim, sevgili İkizler Burcu, babanızdan güzel bir hediye alabilirsin. Veya da küslük varsa amcan olur, baban olur. Yani güzel bir müjde alacaksın, inanamayacaksın gözlerine. Çok mutlu ve huzurlu olacaksın. Biraz problemlerin var tabii ki. Problemleri de noktayı koyacaksın. Sevgili İkizler Burcu, hayatın değişmeye başladı çünkü geçen aylarda. Şimdi bu aylarda iyi olmaya başladın yine. Sevgili İkizler Burcu, patronluk geldi, mucizeler sana açılmaya başladı. Yani elinden tutulacak güzel bir yani iş yapabilirsin. Zirveye tırmanıştan çok güzel çünkü başarı geldi, mutluluk geldi. Şeflik olabilir, patronluk olabilir. İş yerinde, kariyerinde zirveye tırmanıştan çok güzel çünkü. Seyahate gidebilirsin, tatile gidebilirsin, doğduğun, büyüdüğün olabilir. Yani her yeri gezmeyi, dünyayı gezeceğin diyordur mesela ikizlerin adetidir. Yani gezmeyi çok sever, yani tatili çok sever mesela. Sevgili İkizler Burcu, dünyayı gezmeyi çok sever. Yani geziye çıkabilirsin. Kafan mesela biraz dağınık olabilir şu aralar. Bunları da bitireceğim Allah'ın izniyle. Uyku problemlerin vardı. Uyku problemlerini de bitirebilirsin. Sevgili İkizler Burcu, hayatın değişmeye başladı. Yani kutlama olabilir, evlilik yıl dönümü olabilir. Kalbi boş olanla evlilik geldi, aşk geldi, nişan olabilir, düğün olabilir, gidebilirsin. Yemeğe gidebilirsin, kutlamaya katılabilirsin. Yani güzel bir yani hediye alacaksın. Yani İkizler Burcu'nun hanımefendisi ve beyefendisi mükemmel bir mucize geldi, inanamayacaksın gözlerine. Yani bütün sene de dilediğin oldu. Problemlerin vardı. Problemleri ağır ağır olsa da bitirdin. Kalbi boş olanlar ruh ikizini bulabilirsin. Doğduğun büyüdüğün yerden olabilir. Annen babanın tanıdığı olabilir. Güzel bir evlilik geldi, aşk geldi. Veya da doğduğun büyüdüğün yerden de olabilir. Yani ruh ikizini bulabilirsin. Ev almak istiyorsan mesela ev alabilirsin. Emlak, altın, borsa, bunlardan mesela paran varsa çok güzel bir gelir elde edeceksin. Mükemmel. Dolar, euro da olabilir. Mucizeler sana takmaya başladı sevgili İkizler Burcu. Yıllardır sen de çok çektin. 2017, 2018, 2014 bunları test ettin ve bitirdin sevgili kardeşlerim. Allah'ın izniyle sağlık durumunda da iyi olacak, iş yerinde, kariyerinde. Ruh ikizimi bulamadım diyenle şu aralar evliliği düşünebilirsin. Fazla evliliği düşünme oğlum sen de. Bir daha versin aşk, aşka tutalım bunu. Beni izleyenin şansını versin.
Evli olanlar da mükemmel bir müjde alabilir. Hanımından, beyinden mükemmel müjde alacak. Yani kral ve kraliçe gibi diyebilirim. Çok güzel tahtın oturacaksın. Evliliği kötü olanlar, problemli olanlar mükemmel olacak İkizler Burcu'nun. Hayatı değişmeye başladı çünkü. Tabii kendine konsantre olmaya başladı sevgili İkizler Burcu bu haftalarda. Mesela dinine çok düşkündür zaten ama daha düşkün olacak. Yani mesela devamlı problemler vardıysa bundan yüz yüze geldi ve bitirdi Allah'ın izniyle. Ama güzel geldi Allah'ın izniyle. Bir daha versin, ağır noktayı versin. Veremedi fazla. İş yeri kariyeri dedim bana da arkadaşlar. İş yerinde kariyerinde biraz sıkıntılarım var, problemlerim vardı. Bunları da bitireceksin. Allah'ın izniyle tabii ki. İş yerinde kariyerinde zirveye tırmanışın güzel geldi. Ama biraz engellemeye çalışan gizli düşmanlıklar olabilir. Çok dikkat edin sevgili İkizler Burcu. Çünkü hayatın değişmeye başladı. Mükemmel olacak. Yani seni kimse durduramayacak. Yaradan sana yürü diyecek, yürüyeceksin Allah'ın izniyle İkizler Burcu. Veya da 60 mesela 60 70 veya da 80'li olanlar mükemmel olmaya başlayacak. Yani İkizler Burcu'nun biraz problemleri var tabii ki. Bir davesinin son noktayı veremedi. Haftalık burcunuz yapıyorsun çünkü. İş yerinde kariyerinde zirveye tırmanışların çok güzel olacak diye geldi. Çok güzel. Başarı, mucize geldi. Ama iş yerinde kariyerinde arkadaşlarınıza dikkat etmenizi tavsiye ederim. Biraz gizli düşmanlık geldi. Hile olabilir. Aldatma olabilir ama çok güzel olacak. İş yerinde, kariyerinde 3 alıyorsan 4 alacaksın veya 5 alacaksın. 2 yerden güzel bir müjde geldi. Para akışın çok iyi olmaya başladı. İş bulamadım diyenle, iş bulamadım yıllardır bulamadım diyen bazı insanlar, arkadaşlarımız var. Negatif düşündükleri için tam hedefleyem ola, tam hedefleyin. Mükemmel olacak. Bir daha versin. İş yeri kariyeri bulamayanlar mesela niye bulamıyorlar? Biraz negatif düşünüyorum. Mesela bazı insanlar çok kıskanılıyor. Negatif var sende biraz. Bazı iş bulamayan arkadaşlarımız. Bunlara negatifi pozitife çevirdikten sonra mükemmel olacak. Yani nasıl çevirebilirsin? 2 veya 3 çocuğun gönlünü alabilirsin. Kız çocuğu olur, erkek çocuğu olur, küçük çocuklara. Hediye olarak verebilirsin. Para olarak verebilirsin. Yiyecek verebilirsin. Yani evine mesela, evinize mesela negatifin gitmesi için bir mesela ev hayvanı alabilirsin, kuş alabilirsin, tavşan alabilirsin veya da bir adak yapabilirsin kendi kafanca. Yani niyet edin, negatif var, nazar var. Nazara çok tutuyor. Mesela negatif nazar çok var sizde mesela. Yani biraz hile olabilir, aldatma olabilir diyor bak. Sevgili arkadaşlarım, biraz da negatif var diyor, nazar diyor.
Nazar arkadaşlarım, gece mesela yatmadan evvela sirkeli su içebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Ayeti el kürsü 7 sefer suyun içine okun, sirkeli suya. Mesela arkadaşlarım 7 tane de felak, 7 tane nas, bunları veri yapabilirsin. Bir de ya Şafi, ya Nafi, ya Allah'ı zikredin 3 veya 7. Hani 7'li olsa daha iyi olur. Yani bunu için 7 gün yapın. 7 gün yapacaksınız mesela sevgili arkadaşlarım, mükemmel olacak. Naza problemlerim var biraz. Baş ağrısı olabilir, göz problemi olabilir. Mesela devamlı kafanız ağrıyor. Tansiyonunuzu ölçtürmenizi tavsiye ederim. Yani küçüklerinde düşüktür mesela. Bunların dilediğin gibi olacak. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili kardeşlerim.